Gel. Kırmızı yere. Yemek yaparım çocuklara. Ay aşkım ben markete gideceğim de. Ne oldu? Dolapta bir şey yok ki. Ha. Ben balkondan atlayacağım. Delilik yaparak. Şundan atlayayım. Fuu. Oh. Bacağım. Acımadı. Neyse ki. Ay geldim. Poşetler yok yok. Var. Aa, kimse yok. Alışverişimizi yapabiliriz. Zaten biz zenginiz. Parası verirse bittiler. Aldık. Şuradan portakal alalım. Et almamıza gerek yok. Allah çal. Tacıma bir şey düştü. Şuradan içecek alalım. Aldık da Coca-Cola da alalım. Bizim için. Çocuk kızlar da bunlar, bunlardan alalım kızlara. Ana kend, kendinden makine çalışıyor. Neyse. Neyse ben gideyim. Huu, huu, geldik. Oha burasına bak. Hmm. Bir saat sonra. Aa bir saattir buradayım. Allah Allah. Hmm. Şöyle güzel şeylerden. Ya ben birkaç karpuz alayım. Bir tane diyeyim bundan alayım. Şu aşkım şunu çok seviyorum. Mantar da alalım. Şundan soğandan bir tane soğan alırım. Kaç havuza havuç alırım. Ya keşke hıyar, hıyar olsa da alsak. Ama yok. Oo şunu şuraya koyalım.
Şu köfte ekmekli köfteleri de. Ya şunların hepsini alacağız. Aa bir de süt. Aşkım süt diyor alıyor. Kırmızı sütten alıyor. Ya şunu şu, burada kalsın. Şimdi dev alışverişi son demeyelim artık. Dev alışveriş. Şundan ararım. Ya şunlardan aşkım çok istiyor ben de. Ama ben yemeyeceğim. Şuradaki sulara. Aa, bu çikolataları. Hmm. Bu çikolataları aldık. Şu kadar yeter mi acaba? Ya ona zaten çok az ya bu çikolatalar. Heh, inebiliriz. Huu, geldik. Gideriz. Gideriz. Dur şu poşeti. Ay falan. Eyvah, çıkartırken birkaç hata yaptım. Ben zaten bedava alacağız. Heh. Gidebiliriz. Araba geçiyor, şuradan geçelim. Çıktım buradan bu şekilde. Aşkım yemek getirdim. Hazır yemek getirdin mi aşkım? Tabii ki olmaz olur mu getirdim. Dur dur dur. Hadi. Dur. Hadi aşk koyalım aşkım şurada tak. Tabağa. Hadi. Aşkım süt almışsın.
Aşkım birleşmesin. Bunlara özel servis yaparım kızlarımıza. Özel ser- servis yaparım. Şuna koyalım. Niye? İkinci. Aşkım. Merak etme aşkım. Bize yemek yok. Aşk. Bize de çok salam ya. Bilmiyor musun? Ah evet. Ben hemen kızlara özel servis yapalım. Yapacağım hemen. Ah ben de bunların hepsini koyayım dolaba. Çocukları koyarım, sütü koyarım. Avucu burada da burada. Meyveler burada. Bunlar burada. Şu kartları bir kapatayım. Şuradan kendime içecek yap koyacağım. Coca-Cola'yı da koyalım. Limon da. Hmm. Tarif üçüncü için. Allah ben bunun için. Kim ya? Hmm. Ya çok çocuklar iki tane ya. Şuradan hemen ararım. Hmm. Bu çok güzel. Ne yapsam acaba ya? Hı, hemen gidelim kızlara odasına yaparak. Ya hizmetçilere şey vereceğiz. Et.
Geldim. Kızlara özel servisi yapıyor, yapıyorum. Allah dur. İlk önce fakirlere. Ya abi ne fakire? Ne fakire? Et koyacağız. Hı. Benim de bir kızlarıma yemek koyacağım, uyansınlar. Kızım uyan. Anne ne oldu? Alın size yemek. Anne biz bunlar burada kalsın. Hatta ben bu senin olsun. Ben size hemen şunları bu, bu götürüp gelin. Allah Allah, bu da burada kalsın. Dur yani. Şurada bilgisayar kodlara bir bakalım. Çalan var mı? Aa, kamera kay kayıtlarına bir bakalım. Burası hangi ev? Hı, hangi ev? Allah Allah. Dün. Hmm. Aşk boya tabi tabi tabi. Aa, bir de gelmiş. Hediye. Evet. Hizmetçiler. Ay ne oldu? Hatta ne oldu? Hemen biz banyo yapacağız da. E yapın. Ee, ne oldu? Şunu kısa sürelim. Hı. Oh. Ben de banyo yapabilir miyim? Ağır yapamazsın. Hı. Hep zaten üstümüz yanma. Ne yapayım?
Iy, ne biçim osuruk o? Topumu da sileyim. Yiyeyim bir de. Oh. Para yenir mi ya? Oh. Ben de popomu sileyim. Hmm. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanala abone olmayı, zil tuşuna basmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.